Arkadaşlar merhaba. Bugün arkadaşımın PlayStation'ı temizleyeceğiz. Burada oynadığı oyun ve bu da konsolu.
İki elimiz bak şuralar yok. İki elimiz böyle. Sizde tabii ki zor açılacak.
Hı.
Ama bunun açılmayan modelleri de var. Bak 4 diyorum. Öbürleri böyle komple olanlar değil, salak olmayın.
Evet, bakın zaten bunların böyle arada çizgisi var.
Evet. Evet. Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Dişleri kırmazsa ki. Bunu çevirdik şimdi.
Evet, dikkat edin. Hayvan gibi böyle çekmeyin.
Ondan sonra elinizde kalırsa biz sorumlu değiliz.
Evet. Ver tutayım bunu.
Vallahi hesabı değiştirmeyin. Bak şurada vidalar var. Şu vidaları sökmek için.
Göstereyim mi?
Evet bak şurada vidalar var tabii ki. İki tane.
Onları biz söktük çünkü sökene kadar zaten öldük de.
Gece oldu. Bak havayı göster. Gece oldu. Sabah bir başladık. Geceye kadar sökemedik.
Evet.
Benim yüzümü gösterme telif. Ne telifi? Şimdi vidaları ya yaklaştı şuraya görsün iyicene. İki tane vida var şöyle. Ben daha bir de PlayStation 2'nin şeyini de yapacağız Ceren.
Evet ama yazlığa gidince yani yazını çekeriz.
Evet. Şimdi iki elimizle tutuyoruz çat. Bir daha tutuyoruz çat.
Sakın hayvan gibi böyle çat diye çekmeyin, elinizde kalır sonra.
Bak arkasındaki dişliği kırarsanız biz sorumlu değiliz.
Evet arkadaşım, o yüzden arkasındakine dikkat edin. Zaten bu ara önü açılıyor bunların.
Daha zorlamayın, bizden değil sorumlusu. Bak aşağıda bayağı bir oha
Daha sonra arkadaşlarım arkasına çıkarabiliyor bazıları.
ben demin çıkarttım da kırılmasın diye. Siz istediğinize kadar çekin isterseniz böyle çat diye.
Arkadaşlarım bazı ama kırılırsa bizim suçumuz değil.
Vallahi gidin izleyin lan internetten. Bakın toz şu kadarcık. Çok toz yok. Demin hayvan toz vardı.
Evet, çünkü biz biraz önce sildik size net görün diye.
Lanet olasılar.
Yani.
Şaka şaka. Sizi çok seviyoruz.
Evet. Bu arada artık bu evde videolar gelecek.
Benimki bir yıldan bir seneden yatıyor PlayStation.
Evet.
Ama daha yeni oynamaya başladım.
Bakın arkadaşlarım size nasıl yapın. Bir tane de peçete bükmeniz gerekiyor bunun için, haberiniz olsun. Durun. Hanıma gitti. Heh. Ve bir tane peçete büküyorsunuz arkadaşlarım bir de. Çatal lazım. Peçete. Evet. Bu.
Çatal gerek yok. Şurayı da sökseniz yeter siz. Kaç sene yattıysa yorumlara atın.
Evet arkadaşlarım, kaç senelik şeyinizi temizlediniz bu video sayesinde yorumlara yazın bakalım.
Toz bezi olsa daha iyi. Toz bezleri bizim evde yıkıyorlar tabii ki. Ayrı bir fantezi bizde. Ama bir şey olmaz diyoruz tabii ki. Lan ışık düştü. Başlayacağım ben böyle şeye. Göster la şurayı. Ben çıkarttım hafif. Şu tadipleri kadar.
Evet.
Bak şuralara bir şey sokmayın. Bizden sorumlu değil bak şuralara.
Evet. Arkadaşlarım sokarsanız çünkü PlayStation bozulabilir. Herhangi bir şey olabilir.
Bozulursa da bize bir şey olmaz. Size olur olay. YouTube hesabını değiştiririz.
Ve videoyu silebiliriz.
Allah'ım yarabbim.
Ha, bu videoya çok emek verdik gerçekten. Boran da şahit buna.
He, sökene kadar ağzımız burnumuz çıktı. Bir de bunun alt videosu da var. Bir tane daha yayınlarız biz. Biz deliyiz.
Gerçekten mi?
Bir bakacağım ben internetten altı nasıl sökülür diye. İnşallah bir tane koltuk kopmadıysa, koltuk koparsa ben de koparım.
Bu gece deneyek mi?
Ha?
Bu gece deneyek mi altında?
Bu gece deneyeceğiz zaten.
Her şey bu gece yayında.
Ama bebek.
Belki sabah olabilir. Yanlış, benim şarjım 15 arkadaşlarım. Yükleyemezsem bana kızmayın ne olursun.
İyice bak göster bakayım ha.
Boran senin şarj şeyin var, onunla video çekeriz artık.
Bak şu yok mu?
Evet.
Şurası bak toz içinde.
Boran az kaldı değil mi videonun bitmesine?
Çok az kaldı.
Tamam.
Ondan sonra altı nasıl sökülür?
Evet arkadaşlarım, ayrı video yapacağız çünkü benim şarjım bitti.
Ondan sonra bakın bakın bakın. Şöyle iki elimizde. Arka dişliği önce oturtturun, ondan sonra ön dişleri oturtturun.
Evet.
Şöyle bastırın.
Bu videoyu herkes izleyecek büyük ihtimalle.
Ha, vidaları takın.
Ha, videoları getireyim mi Boran ben sana?
Yok takmış. Bak şöyle böyle tak oturt.
Arkadaşlar evet.
Siz için.
Siz videoları takın, biz takmadık.
Tamam.
Birazdan takarız.
Hadi bay bay. Bay bay.